Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. sekiz Ocak Çarşamba şok aktüel ürünlerini birlikte inceleyelim. Kışlık giyim şoktan alınır başlığıyla Srezancır marka ürünler getirmişler. Polar üst dört yüz doksan dokuz, tam fermuarlı sweatshirt kapşonluysa şardonlu iç yüzeyi bulunan üç yüz doksan dokuz lira. Eşofman altları üç yüz altmış dokuz, tam fermuarlı polar üstlerse üç yüz kırk dokuz lira. Kadın düğmeli pijama takımları iki yüz doksan dokuz, erkek oduncu gömlekler iki yüz kırk dokuz ve erkek polar gömlekler iki yüz doksan dokuz liraya. Kadın taytları ise yetmiş dokuz lira doksan beş kuruşa geliyor. Fermuarlı sweatshirt bayan tam fermuarlı iki yüz doksan dokuz lira. Bu da polar bir ürün. Kadın terlikler yüz elli dokuz, iki yüz otuz dokuz ve yüz on dokuz lira ve uyku çorapları ise otuz beş liraya geliyor. Bir diğer sayfaya baktığımızda bizi bir Smart T V televizyon bekliyor altı bin dokuz yüz doksan dokuz liraya ve çok fonksiyonlu buharlı temizlik makinesi ise üç bin dokuz yüz doksan dokuz lira ve peşin fiyatına altı taksit fırsatıyla. Broklasit altılı çay bardağı seti yüz doksan dokuz, cam kupalar adet yirmi dokuz lira, cam su ısıtıcısı Simbon'un beş yüz kırk dokuz, tıraş makinesi iki yüz doksan dokuz ve Silvercrest marka tıraş makinesi ise yüz doksan dokuz liraya geliyor. Cam kavanoz bambu kapaklı doksan dokuz liraya, dikdörtgen emaye ve yuvarlak emaye tepsi çeşitleri ise adet yüz kırk dokuz lira. Çelik cezveler doksan dokuz lira doksan beş kuruş, erzak kapları ise yirmi beş lira, yüz on dokuz lira ve yüz otuz dokuz lira olmak üzere çeşitlenmiş. Sarımsak ezici elli dokuz lira, su şişesi ise otuz beş lira. Cam kupalar var yine Cambunun ürünleri elli dokuz liraya, çay bardağı ise altmış dokuz liraya geliyor. Broklasit cam kupalı ahşap set on üç parça ise iki yüz kırk dokuz lira. Cam mataralar yüz kırk dokuz, saklama kapları ise altmış dokuz lira doksan beş kuruş. İkili setler var yine yuvarlak, dikdörtgen saklama kabı beslenme olarak da kullanılabilir. doksan dokuz lira doksan beş kuruşa bu çarşamba şokta olacak. Bir diğer sayfaya baktığımızda bu sayfadaysa çocuklarımız mutlu olacak. Birçok oyuncak çeşidi yine şokta, oyuncak şoktan alınır başlığıyla. Gelin birlikte inceleyelim. Arabalar var Hot Wheels marka elli dokuz liraya, kamyonlar iki yüz kırk dokuz, fırlatma seti ise yüz doksan dokuz lira. Barbie lisanslı ürünler geliyor. Barbie peri bebekler, prenses bebekler iki yüz kırk dokuz iki yüz on dokuz lira. Barbie'nin sevimli hayvan arkadaşları ise minik figürler kırk dokuz liraya. Cars marka arabalarsa elli dokuz liraya geliyor. Polly Pocket ve arkadaşları ise yüz yirmi dokuz lira adedi. Mikrodalga fırınlar yüz doksan dokuz, mikserler yüz yetmiş dokuz. Özellikle kız çocuklarımızın dikkatini çekebilecek blenderlar yüz kırk dokuz lira. Mini sürpriz yumurtalar yirmi beş lira. Hareketli araçlarsa yüz on dokuz liraya. Şoklarda oluyor. Yine sayfadan inceleyebilirsiniz.
Kasada süper indirimde ise Mintax bulaşık deterjanı kırk lira. Ülker Mini Star set elli beş lira, Elseve şampuan seksen dokuz ve Falım yüzlü seksen beş lira süper indirim kasada uygulanacaktır. Arkadaşlar gelelim başka bir sayfaya. Burada da The North Face e, yağmurluklar var. dört bin dokuz yüz doksan dokuz lira. üç dört çeşidi var arkadaşlar, inceleyebilirsiniz. Yine başka bir The North Face'in yağmurluğu altı bin dokuz yüz doksan dokuz, sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz, montlar dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz. Ee, bayan için erkek için ayrımı var yedi bin dokuz yüz doksan dokuza ve mont yine on bir bin dokuz yüz doksan dokuz, bayan yağmurluk altı bin dokuz yüz doksan dokuz, beş bin dokuz yüz doksan dokuz. Özelliklerine ve modeline göre fiyatlar değişiklik gösterebiliyor ama gördüğüm kadarıyla piyasa fiyatının bayağı altında ve peşin fiyatını altı taksitle Şok Ekstra ürünlerini online olarak sipariş verebilirsiniz. Bir başka sayfaya geçelim. Burada da Şok Ekstra ürünler elektronik olarak yine peşin fiyatını altı taksitle uzaktan kumandalı hava temizleme cihazı geliyor on iki bin dört yüz doksan dokuz liraya. U F O çeşitleri var arkadaşlar, ısıtıcı. Onlar da büyüklüğüne ve boyutuna göre, özelliğine göre üç bin sekiz yüz doksan dokuz, üç bin beş yüz doksan dokuz, dört bin iki yüz doksan dokuz ve iki bin yedi yüz doksan dokuz lira arasında değişiyor. Dik durabilen farklı bir modelse bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Ayak ısıtıcısı var iki bin beş yüz doksan dokuz lira. Kombi yoğuşmalı on yedi bin beş yüz liraya. Şok ekstra ürünü olarak bu çarşamba fırsatlarında bulunuyor. Yine Şok Ekstra ürünlerinde bu sefer ahşap ürünlerle karşınızda. Yine peşin fiyatına altı taksit gardıroplar, portmantolar, ayakkabılıklar, sehpalar bulunuyor. İhtiyacınız varsa sayfadan inceleyebilirsiniz. Fiyatları yine gayet makul arkadaşlar ve ücretsiz kargo ile teslimat fırsatı veriyor. İhtiyacı olanlar Şok Ekstra ürünlere de online olarak sahip olabilirler. Reklam veya da işbirliği yoktur arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.